İlkay Gündoğan, Bodo, Glimt maçı öncesi yapılan taktik antrenmanda sakatlandı. Sol arka adalesinde sakatlık yaşadığı resmi olarak duyuruldu. Şampiyonlar Ligi'nde oynanan kritik maçı kaçırdı. Tecrübeli futbolcunun sahalardan iki ila üç hafta uzak kalması bekleniyor. Göztepe, Trabzonspor ve Ajax maçlarını kaçırması muhtemel. P R O F. Erdil durumu açıkladı. Profesör Doktor Mehmet Erdil, yıldız oyuncunun sakatlığı ile ilgili şu açıklamayı yaptı: İlkay Gündoğan'ın sakatlığı iki ila dört hafta sahalardan uzak kalmasına neden olabilir. Sorun, zorlanan bölgedeki farklı kas gruplarını farklı sürelerde iyileşmesi, hangi kas olduğu belirtilmediğinden duruma göre bu süre uzayabilir. Bahsedilen tedirginlik sağ arka adalede, hamstring kası, orta düzeyde zorlanma ve kanama tespit edilmesi, yani iki, N C I derece kas yaralanması, bir futbolcuyu genellikle dört ila sekiz hafta boyunca sahalardan uzak bırakabilir. Ancak iyileşme süreci, sakatlığın tam yerine ve oyuncunun bireysel durumuna göre değişebilir. Kas tendon birleşim yeri gibi daha kritik bölgelerdeki yaralanmalar daha uzun sürebilirken, dört ila sekiz hafta, kas dokusunun orta kısmındaki bir yaralanma daha kısa sürede iyileşebilir, yaklaşık üç hafta. En son iki bin yirmi bir ila yirmi ikide kas sakatlığı var. Kas sakatlığı yaşamamasıyla tanınan İlkay Gündoğan, en son iki bin yirmi bir ila yirmi iki sezonunda Manchester City yirmi dört gün boyunca kas sakatlığı yüzünden dışarıda kaldı. Aralık iki bin on altıda Manchester City forması giyerken diz çapraz bağları yırtıldı ve sezonu kapattı. Bu sakatlıktan yaklaşık iki yüz kırk iki gün sonra sahalara dönebildi. yüzde yüz hazır gelmedi itirafı. İlkay Gündoğan'ın sakatlığında Okan Buruk'un kendisine fazla yük bindirmesiyle ilgili iddialar var. Çünkü Buruk, Eylül ayında Galatasaray'a ilk geldiğinde gurbetçi oyuncu için şu açıklamayı yapmıştı: İlkay bize yüzde yüz hazır olarak gelmedi ama oynadıkça performansı yukarıya doğru gitmesi bizim için sevindirici. Ancak geldiği günden Bodo, Glimt maçına kadar olan sürecin tamamında Buruk, İlkay'dan vazgeçmedi. Sadece Alanyaspor maçında yedeğe aldı. Ancak o maçta bile son yarım saat sahaya sürdü. Basın toplantısında unutmadı Okan Buruk, Bodo, Glimt maçından sonra İlkay'ın sakatlığına değindi: yorgunluklar olacak, sakatlıklar olacak, değişiklikler olacak. İki tane sakatlığımız var, İlkay ve Singo. İkisi de bizimle sezon başı yapmayan oyunculardı. Bize geç katıldılar. Bu süreçte onların sakatlıkları oldu. Onun dışında çok şükür her şey yolunda gidiyor.